Ayaza kesiyor, içim üşür. Vur yüreği zalimce aşka düşür. Meşk nerede sevdiğim gözüm söyler. Az gelir az yaşamak bana böyle. Yar yüreğinin deli bekçisi. Sevdalı kapında nöbetteyim. Kar beyazı düşüyor siyah saça. Yar adını koyuver ölüm kaça. Bir iptir bedeli çek deme sakın. An gelir ödenir. Her saat sesinde gitmelerin korkusu. Her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu. Her saat sesinde gitmelerin korkusu. Her gün
İnşallah düzgün çıkıyordur ya. Kamerayı böyle biraz yamuk falan böyle tutturdum da bilmiyorum nasıl çıkıyor. Umarım düzgün bir görüntü alıyorsunuzdur ya. Bu Leon'un e, koltuğunu bir türlü ayarlayamadım bu kamera açısı için. Scirocco'da var ya, sanki ona göre ayarlamışlar gibi tık oturuyordu. Ama Leon'u da seviyoruz ya artık. bir dört T S I ile seviyoruz. Devam.
sonunda birikir yokluğunun tortusu. Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysen kahrımı helal et hakkını. Zorlu sevdam hoşça kal. Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysen kahrımı helal et hakkını. Zorlu sevdam hoşça kal.
Buraları keskin değil mi lan?
Kar ayaza kesiyor, içim üşür. Vur yüreği zalimce aşka düşür.
Bu virajlara bayağıdır şu virajlara dönmüyorum ya.
Meşk nerede sevgilim, yüzüm söyle.
Gerçekten unutmuşum ne kadar keskin, ne kadar derin.
Az gelir az yaşamak bana böyle.
Aha, az önce biraz mesela araba şey oldu yani, açıla açıla döndü de.
Yar yüreğinin deli bekçisiyim, sevdalı kapında nöbettim.
Kontrolümüz altında. Dacia geliyorum. Dur.
Her saat sesinde gitmelerin korkusu, her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu.
Şurada hız şeyi var ya.
Her saat sesinde
Şurada doksan sınırımız var.
gitmelerin korkusu, her günün sonunda birikir yokluğunun tortusu. Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysen kahrımı, helal et hakkını.
Hadi Civic. Oyna.
Zorlu sevdam hoşça kal. Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al, içimden söküp aşkını. Çektiysen kahrımı, helal et hakkını.
Aynadan görüyorum. Civic gelmeye çalışıyor şu an. Umarım gelir. Ama dönüyor mu? Yok. Geliyor herhalde. Gelemedi. <laughs> Enayi çıkışı kaçırdı. Geç.
Dur.
Geç.
Uzadıkça devrilir sana dair cümleler, ama şair
Ceren Sago he. Yıkım kararı. Bu şarkı için yolumu uzatırım abi. Devam. Normalde dönecektim.
Yıkım kararı almışsın, bu evlerde durulmaz. Ne varsa yok saymışsın, şimdi üstelemek olmaz. Göstermem ben üzüldüğümü, ah içimi görsen. Anlamıyor laftan kalbim, bir izah etsen.
Yalan mıydı tövbeler, seviyor görünmeler, beni de bu erken sevinmeler yaktı. Yalan mıydı tövbeler, seviyor görünmeler, beni de bu erken sevinmeler yaktı.
Abi böyle bir çıkış var mı ya? Ay çıksa girdik he, araba durmaz. Millet ne kadar dikkatsiz olmuş ya. Ya da biz mi dikkatsiziz, ben anlamadım. B B T sen bir devam et abi.
Mühim bir neden olmasaydı vazgeçmezdin her şeyden. Korkuyor musun sen de bu çılgın sessizliğimden? Göstermem ben üzüldüğümü, ah içimi görsen. Anlamıyor laftan kalbim, bir izah etsen. Yalan mıydı tövbeler, seviyor görünmeler, beni de bu erken sevinmeler yaktı. Yalan mıydı tövbeler, seviyor görünmeler, beni de bu erken sevinmeler yaktı.
O Passat dizel büyük ihtimal gelemiyor çünkü önüme önüme geçiyor da gidemiyor. İşte bu yüzden dizeli sattım.
Yalan mıydı tövbeler, seviyor.